Fikriyat'tan herkese selamlar. Geçen hafta Sümeyye ile birlikte size Fatih'teki kütüphaneleri gezdirmiştik. Şimdi sıra Eyüp'tekilere. Gelin birlikte bakalım. Şimdi ilk durağımız Ahmet Kekeç Kütüphanesi'nin önündeyiz.
Ee, Betül, ben bu kütüphaneyi çok beğendim. Peki sen bu kütüphane hakkında ne düşünüyorsun? Bunu merak ediyorum.
Öncelikle harika bir kütüphane, harika bir kafeteryası var. on bine aşkın kitapları, araştırma salonları, toplantı salonları ve ders çalışma yerleri var. Hafta içi sabah dokuz, akşam on, hafta sonunda sabah on ve akşam altıda hizmet vermekte. Şimdi bir sonraki durağımız İstiklal Kütüphanesi'ne gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Betül az önce bize Ahmet Kekeç Kütüphanesi'ni gezdirdi. Ben de size İstiklal Kütüphanesi'ni gezdireceğim. Hadi Betül. Evet arkadaşlar, şimdi İstiklal Kütüphanesi'nin önündeyiz. Gelin burayı birlikte gezelim. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Burada Eyüpsultan Polis Merkezi bin üç yüz kırk yazıyor. İstiklal Kütüphanesi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı anısına iki bin yirmi iki senesinde hizmete açıldı. Burası hafta içi sabah dokuz ile akşam yedi arası hizmet veriyor. Aynı zamanda burada sekiz bin tane kitap bulunuyor.
Sümeyye, bugün harika kütüphaneler gezmedik mi ya?
Gerçekten çok güzel kütüphanelere gittik.
Gerçekten çok güzel gittik. Peki başka nere- nerelere gidebiliriz?
Hmm, sanırım Üsküdar'a gidebiliriz.
Üsküdar.
Evet.
Çok iyi fikir. Hadi gidelim.
Haftaya gidelim.